Kanalıma hoş geldiniz. Ben Canan. Bugün sizlerle çaya gelen misafirlerim için yaptığım hazırlığı paylaşacağım. Aklınıza takılan soruları yorum olarak bırakmayı unutmayın. Mutlaka her yoruma döneceğim. Gördüğünüz gibi üç tane tuzlu, iki tane tatlı tarifim var. Öncelikle sandviç kanepelerle başlayalım. Malzemeleri ben evdeki malzemelerden kullandım. Salam, cheddar peyniri, domates, süzme peynir, zeytin ve marul kullandım. Ekmeklerimi hazır bir şekilde aldım. Bunlar kanepe ekmeği olarak geçiyor ama isterseniz tost ekmeklerine de çok güzel olabilir. Ya da kendiniz küçük küçük poğaça yaparak da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben ekmeklerimi ikiye ayırıyorum. Daha sonrasında içine malzemelerimi kafaya göre sırayla koyuyorum. En sonunda da kürdan batırdığım zeytini de ekmeğimin üzerine batırıyorum. İkinci tarifim makarna salatası. Ben misafirlerime mutlaka makarna salatası yapıyorum. Çünkü hem kendim çok seviyorum hem de misafirlerim tarafından bu tarifim çok seviliyor. Öncelikle boncuk makarna kullanmanızı öneririm. Çünkü büyük makarnalarla çok fazla güzel sonuç alınmıyor. Boncuk makarna da piştikten sonra çok fazla çoğalıyor. Ben yarım paket kullandım ama yarım paketin bile bu videoda yarısını kullandım. Diğer yarısını makarna salatamın içine katmadım.
Yeşillik olarak dereotu ya da maydanoz katabilirsiniz. Dereotu çok fazla tercih edilmediği için ben maydanoz kattım. Maydanozu da çok fazla abartmadım. Bol bol kornişon turşu, garnitür ve mısır kullandım. Ayrıca da yeşil zeytin kullandım. Yeşil zeytin de bu salataya gerçekten çok güzel bir lezzet katıyor.
Eğer makarna salatanızı önceden hazırlıyorsanız yoğurdunu mutlaka sulu koymaya özen gösterin. Çünkü bekledikçe bütün makarna yoğurdun suyunu çekiyor ve kuru bir salata halinde kalıyor. Ben sulu koymama rağmen bekleyene kadar biraz böyle kurumuştu. O yüzden misafirlerime servis etmeden önce birkaç kaşık daha yoğurt ekledim. O şekilde servis ettim. Servisimi de küçük kaplara ayırdım. Üzerine de doğradığım salatalıklardan koydum.
Şimdi örgü şeklinde milföy börekler yapıyoruz. Ben milföy hamuruna genel olarak sosis ve kaşar peynirini çok yakıştırıyorum. Normal peynirli olanları çok fazla tercih etmiyorum. Bunda tamamen e, sunumda bir farklılık yaptım. Onun dışında içine gördüğünüz gibi çok fazla bir şey koymadım. Bisküvili pasta hem çok sevilen hem de çok kolay olan bir tarif. O yüzden bunu yapmayı tercih ettim. Doktor Oetker'in çilekli pudingini kullandım ve sade petibör bisküvi kullandım. Bir gece önceden yapmaya özen gösterirseniz iyi olur. Çünkü buzdolabında biraz bekleyip donması gerekiyor. Böylelikle de tam böyle kalıp şeklinde çıkıyor. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz borcamda yapıp o şekilde de dilimleyebilirsiniz. Üzerine de krem şantiden süslemeler yapabilirsiniz. Krem şantinin üzerinde bir bardak süt yazıyordu ama ben yaklaşık bir iki parmak eksik süt koydum. Çünkü e, şekillendirme yaparken daha katı kıvamda bir krem şanti istiyordum.
En güzel tarifi en sona bıraktım. Ben bu tarifi Rümeysa Mutfakta'dan aldım. Gerçekten tadı harika oluyor. Islak kek ama brownie de denebilir. Sadece o beş yumurta koyuyordu. Bana beş yumurta çok fazla geldi. dört yumurtayla denedim. dört yumurtayla da çok güzel oldu. dört tane yumurtamı bir su bardağı şekerle çırpıyorum. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt ekliyorum. Bir su bardağı un kullanıyorum. Un miktarı gözünüze az gelmesin. Sıvı kıvamlı bir hamur oluyor ama yani un miktarını mutlaka bu şekilde kullanın. Ayrıca üç kaşık kakao ekliyorum. Ben bu küçük paketlerden alıyorum. Küçük dark olan Doktor Oetker'in kakaolarından kullanıyorum. Onlar çok güzel oluyorlar. Yani bir küçük paket yaklaşık üç kaşık kadar. Ayrıca da kabartma tozu ve vanilya da ekleyip güzelce çırpıyoruz. Kare borcam kullandım. Kare borcamı önce güzelce yağladım. Üzerine kekimi döktüm ve yüz yetmiş yüz seksen derecede kırk kırk beş dakika kadar pişirdim.
Kek pişerken sosunu hazırlıyorum. Sosuna bir buçuk su bardağı süt, bir bardak şeker, yarım bardak sıvı yağ ekliyorum. iki kaşık da kakao ekledim ve bir taşım kaynattım. Kaynadıktan sonra içerisine seksen gram kadar bitter çikolata ekledim. Kekim çıktıktan sonra sıcakken keki dilimlere ayırdım ve bu sosu üzerine döktüm. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.